Şu an Silivri'deyiz. Harika bir projeye imza atacağız kısmetse. İmarlı bir arazimiz. Yaklaşık 340 metrekarelik bir arazimiz var. Deniz manzaralı bir proje olacak. Bu 340 metrekarelik bir projeyi tamamen vaziyet planına geçen yaptık yerleşke olarak. Giriş alanımız bu şekilde olacak. Otoparkımız mevcut. Oturum alanlarımız, havuzlarımız mevcut. Işık Bey, isterseniz siz de devam edelim.
Tabii. Projemizin hemen bu kısmında yaya giriş alanımız olacak. Bu alanda araç giriş, otopark giriş alanımız olacak.
Şu alanımız.
Ve burası hemen otopark alanımız olacak. Projemizde hemen bu kısma konumlandırdığımız barbekü alanımız ve kamelya alanımız var, dinlenme alanı.
Şu bölgede.
Kamelyanın hemen alt kısmında yüzme havuzumuz olacak. 2,5'a 6 uzunluğunda bir yüzme havuzumuz var tam bu bölgede. Evimizi arazimizin tam sol tarafında konumlandırdık. 60 metrekarelik Df Loft Premium modelimiz. Buradan denizi görecek şekilde buraya konumlandırdık. Evimizin tüm dış etrafının kapatılması, havuzu, peyzajı, kamelyası, yine evimizde dahil olmak üzere anahtar teslim bir şekilde çok güzel bir proje hazırladık. Şimdiden müşterimize de hayırlı uğurlu olsun. En kısa sürede inşallah detayları da sizlerle paylaşacağız.
Evet, hayırlı olsun şimdiden.